İlk bakışta beşiniz de kötüsünüz. Yırtıcısınız. Birer sosyopatsınız.
Öyle deme, çok utandım ya.
Biz kötüleriz. Bunlar da tayfa, Bay Yılan, kasa patlatan sürüngen, tıpkı Houdini gibi ama kolsuzu.
Tam isabet.
Evet. Bayan Tarantula, teknoloji kurdumuz.
Bunu nereden öğrendin? YouTube'dan.
Bay Piranha, çok cesur ve çılgın.
Ne haber millet?
Bay Köpek Balığı, kılık değiştirme ustası. En büyük numarası Mona Lisa tablosunu Mona Lisa kılığında çalmaktı. Ekibi tamamlayan kişi benim. Koca kötü kurt. Kötü olabiliriz ama bu konuda çok iyiyiz.
Tutuklayın!
Hemen sıvışalım.
Görüşürüz sefiller. Şey, bu biraz garip oldu sanki.
Hayır. Kurt.
Hayat bize birer suçlu olmaktan başka şans tanımadı.
Hapse girmek istemiyorsanız iyi olacaksınız.
Ne yapıyorsun?
İyiymişiz gibi yapacağız. Yani biz kötüyken iyiye dönüşeceğiz ki kötü olarak kalabilelim. Çaktınız mı?
Harika fikir. Kurt, sen dahisin.
Bu yıl
Geri kalan iyi hayatınızın ilk gününe hoş geldiniz.
Bakın, bir kedi ağaçta kalmış.
İçinizdeki ses ne yap diyor? İyi bir insan onu
korkutur,
kaçırır,
kızartır.
Ama çok net kurtarmanızı istiyorum.
Aa,
tabii, tabii doğru. Aynen.
Gel.
Kötü olmak hiç bu kadar iyi görünmemişti.
İşte iyiler.
Korkunç suçlulardan öteyiz. Bize bayılıyorlar.
Sen çok iyi bir çocuksun.
Ama olmak istemiyorum.
Ne? Kötü mü? Hayır, hayır, hayır. Biz her zaman kötü kalacağız.
Kim demiş kötüyüz diye?
Basit bir şey deneyelim. Size çubuk dondurma vereceğim.
Benim için mi?
Hayır, paylaşmak için.
Bunun tadı damak çatlatır.
Hayır. Salak.
Yeter ama paylaşmak şöyle bir şey.
Ama buna değdi.
Yakında sinemalarda.